E, bir devam edelim sohbetimize isterseniz. Bir de Runtalya var değil mi?
Evet.
Runtalya'nın amacı nedir? E, bu ilk defa mı düzenleniyor? İkinci, üçüncü müdür? Geleneksel midir? Sürdürülebilir bir olasılığı var mıdır? Runtalya'yı anlatalım.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten bu uzun zamandır biz beşinci yılımız bu sene. Run Antalya Türkiye'deki İstanbul Maratonu'ndan sonraki en büyük maraton, uluslararası bir maraton.
Evet.
E, ve bu on, e, yirmi, yirmi bir ve kırk iki kilometre koşuları var. Biz burada Run Antalya ile birlikte, yani o firmayla birlikte on üç tane standı var. Tüm standlar biz Lions'ların ve bu yüz on sekiz R'nin standları ve biz standların tamamında koşan arkadaşlarımız on bin kişi, yaklaşık on bin kişi koşuyor.
Evet.
Bunların suyunu, işte o koşarken yiyecekleri, elma, kesinlikle bunların hepsini biz sponsoru biziz.
Lojistik desteğini sağlıyorsunuz. Evet. Aa, çok güzel.
Bu sene ana sponsor olarak biziz.
Ana sponsor.
Bu sene e, tabii bunun karşılığı da var ama bu sene şunu anlatmak istiyorum. E, tüm konsey, e, tüm genel yönetmen arkadaşlarım da bunları kabul etti ve M D'nin bir projesi olarak bu sene geçti. Bundan sonra da e, e, kesinlikle, ama bunun önemli olan şu, burada şunu başardık.
O zaman konfederasyona bağlı olan tüm kulüpler katılıyor o zaman. Aa, çok güzelmiş.
E, biz eğitim için koşuyoruz diyoruz. Aydınlık yarınlar için. Ve orada biz olurken tabii ki e, orada koşulan tüm para, bu sene bir şey, bir yenilik daha yaptık.
Bir anlamı var yani. Evet.
E, bizim vakfımız olan e, e, vakfımız e, Ege e, Hizmet Vakfımızın e, önderliğinde onların hesabı üzerinden bu izinlerimizi aldık.
Ege Akdeniz Hizmet Vakfı, evet.
E, ve burada da şunu tüm e, kulüpler, tüm Türkiye'deki e, Lionlar için herkesin bilmesi gerekiyor. E, bunu da vakfımızla e, aldığınız e, size gelen paraların e, şey eğitim için koştuğunuzu şartlı yapabiliyorsunuz. Yani işte ben atıyorum
Evet. Vakfın özellikle harcayacağı burslar ve eğitimle ilgili her şeyler buradan elde edilecek gelir de vakfa geçecek aynı zamanda.
kesinlikle
Ege Akdeniz Hizmet Vakfı'na.
vakfa geçecek. Vakıf da sizin aldığınız para şartlı olarak işte bizim kimi istiyorsak e, o kişiye de bursunu verecek.
Evet.
E, biz buradaki özellikle e, yüz on sekiz R'deki verdiğimiz öğrenci sayısını artırmak istiyoruz. Yani vakfımız da bu öğrencileri takip etsin ve
Belli midir sayısı şu anda burs verdiğiniz sayı belli midir?
e,
yüz on sekiz kulüpler ayrı tabii ki değil.
ya tabii bizde, bizde genellikle e, baktığınızda kulüpler ve e, şeyimiz, e, vakfımız okutuyor.
Bütüncül bakmak lazım.
Yani bu toplamda sanıyorum e, yüz on sekiz R'de beş yüz civarında, e, o, o civarında ama biz bunları daha e, yükseğe çıkartmak, kulüplerimizin de güvenini sağlayarak.
beş yüz çok ciddi bir sayı ama yani beş yüz sayı, evet. Ama kriterler de var. Şimdi burs verilecek öğrencilerin de kriterleri önemli. Tesadüf vermiyorsunuz.
Hayır. Tabii şöyle söyleyeyim, buradaki en önemli şey e, e, ihtiyacı, kesin ihtiyacı olan öğrencilerimizi buluyoruz.
Tabii tabii çok önemli.
Ondan sonra ve ona ve bunun içerisinde seçerken de hiçbir ayrımcılık yapmadan en ihtiyacı olan kişiye vermeye çalışıyoruz.
Evet. Peki gençler arası değişim programı devam ediyor mu? Yani yurt dışına gençlerimizi gönderiyoruz, oradan gelen gençlerimizi alıyor muyuz, misafir ediyor muyuz?
Evet. Şimdi pandemi dönemince iki yıl yapılamamıştı ama bu sene bu sene şu ana kadar kararımız yapılıyor.
Evet, biliyorum.
Yani yeni bir şey çıkmazsa iki yıl önce, yani geçen yıl kazanan, sınavı kazananlar, biliyorsunuz bir yabancı dil sınavımız var.
Evet, evet, evet.
O sınavı kazananlar hakları devam ediyor. Yeni bir sınav açmadık. E, hakları olanlara e, bu hakkını iade edeceğiz. E, uluslararası gidişler ama bildiğiniz üzere bu savaşlardan dolayı bugüne kadar evetti ama bundan sonra ne olacak bilmiyorum. Ama devam ediyor.
İnşallah daha fazla büyümez inşallah.
E, devam ediyor. Yani G A T yapılacak.
Peki, e, Run Antalya güzel bir proje. Gençler arası değişimle ilgili de söyledi. Bir de sizin bir Doğu-Batı değişimi, DOBAT vardı. O devam edecek mi?
Evet.
Onda da ara verilmişti bildiğim kadarıyla.
Ee, şu anda biliyorsunuz bir e, öykü yarışmamız var.
Evet, bravo.
E, öykü yarışmamızla başladık Doğu Batı.
Doğru, evet.
E, öykü yarışmamıza da yaklaşık yirmi tane öykü geldi. E, onun seçici kurulu e, şeyleri, öyküleri okudular, okuyorlar, devam ediyor ve onun sonucu olarak da o değişim yapılacak.